Değerli dostlar, bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş Öğretmenler Günü. Hepinizin olduğu gibi bendenizin de hayatı boyunca elleri öpülesi onlarca, yüzlerce öğretmenim, hocam oldu. Tam elli yıldır. Hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Hepsi hakkında konuşmaya ömrüm yeter mi bilmiyorum. Ama bugün yaşım altmışa yaklaşırken bugün karar verdim. Her sene inşallah Allahü Teala ne kadar ömür verir bilemiyorum. Hiç olmaz en azından bir hocamı, bir öğretmenimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki bunu bir senede bir değil de daha sıklıkla yapabilirim. Bugün sizlere Türkiye Cumhuriyet tarihinin gördüğü Nazar Ber Kademi en iyi uygulayan unutulmaz bir hocamı sizlerle paylaşmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Evet, bendeniz Beykoz Tokatköy'de başladığım eğitimime Üsküdar İmam Hatip Lisesi'ne bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde devam ettim ve Üsküdar İmam Hatip Lisesi'nin gurbete gönderdiği ilk talebeyim. bin dokuz yüz seksen bir senesinde yatılı okul imtihanına girip kazanınca okulum olarak Kırklareli İmam Hatip Lisesi denildi. Kırklareli İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Sene bin dokuz yüz seksen bir. O dönem Kırklareli İmam Hatip Lisesi'nin müdür yardımcısı olan ve hemşehrim olan Bedri Telci, aslen Rizeli olup yıllardır Kırklareli'nde görev yapan Bedri Telci hocam. Nasıl unutabilirim? Peki Bedri Telci'yi unutulmaz yapan özellikleri nelerdi? Bedri Telci'yi sadece Kemal Bozkurt, talebesi Kemal Bozkurt mu seviyordu? Halen seviyor. Yoksa onlarca, yüzlerce, binlerce talebesi halen kendisine hürmette kusur etmiyorlar mı? Değerli dostlar, Bedri Telci'yi ilk gördüğümde tam bir disiplin abidesi, muhteşem bir idareci, saygı duyulacak, saygıda kusur edilmeyecek bir hoca, bir büyüğüm, bir öğretmen olduğunu hemen anlamıştım. Çocukluğumdan beri de benim favori dersim tarih, coğrafya. Özellikle coğrafyaya karşı çok büyük bir sevgim var ilkokuldan beri. Tabii tarih, coğrafya ortaokulda değil, lisede ayrılıyordu. Hatta orta üçte ben Kırklareli İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Gider gitmez de arkadaşlara dedim ki biraz da hava atarak, ben dedim coğrafya profesörüyüm. Coğrafya benim alanım.
Eh dediler, seneye görürüz. Bu sene e, coğrafya yok, seneye var. Yani lise birde var. Lise birde efendim coğrafya dersimiz, hocamız kim? Bedri Telci. Bedri Telci hocamızdan tarihte on üzerinden dokuz alan yok. En fazla verdiği not sekiz. O da nadir öğrenciler sekiz alıyor. Çünkü hocamız çok titiz. İstiyor ki öğrenciler sorduğu sorulara net cevap versinler. E tabi lise birde imtihana girdik ve gelen netice altı yedi. Murat Ayar arkadaşımızı hiç unutmam. E ne oldu, hani coğrafya profesörüydün? Ne sekiz dahi alamadın, altı yedi. Ben de dedim ki merak etmeyin, önümüzdeki seneyi bekleyin. Bu sene dünya coğrafyası, benim uzmanlık alanım Türkiye coğrafyası. Gerçekten çocukluğumdan beri merakımdan olsa gerek Türkiye'nin bütün illerini, ilçelerini, nehirlerini, dağlarını, göllerini, her şeyini ezberliyordum. Öyle bir merakım vardı. Uzatmayayım. Lise ikinci sınıf. Yine coğrafya dersi. Testler okundu. Neticeyi merakla bekliyorum. Bu sefer kendimden çok eminim. Hiç unutmuyorum. Hocamız neticeleri okuyor. Herkesin notlarını okuyor teker teker. sekiz alan dahi yok. altı yedi en fazla. Ee, ve en sonunda Kemal Bozkurt on dedi. Tabii bu sefer dediler ki ya işte hemşerisisin, o yüzden sana torpil geçti, o yüzden sana on verdi. İyi güzel de kardeşim, geçen sene de hemşerisiydim değil mi? Yani geçen sene de yüksek not verebilirdi. Eh dediler, hadi bakalım ikincisini alabilecek misin? Sınıfımızda Kırklareli İmam Hatip Tarih, Lisesi tarihinin gördüğü en zeki öğrencilerden Seyfullah Şahinoğlu vardı. Çok hırslıydı. Nasıl olur da ben okulun en süper öğrencisi olduğum halde ben sekiz alırken Kemal nasıl on alır diye hırs etti herhalde. İkinci imtihanda ikimiz birden on aldık ve Bedri Telci'den tarihte on üzerinden olana on alan iki öğrenci olarak tarihe geçtik. Tabii bu asıl Bedri Telci'yi anlatacağım hadise özelliği değildi. Bu benimle ilgili kısmıydı. Değerli dostlar, Bedri Telci hocam başta da söylediğim gibi müthiş bir disiplin abidesi şahıs. Yürürken, Kırklareli sokaklarında yürürken resmen kafasını yere eğer, ayak ucuna basar. Tam bir mutasavvıf.
Nazar ber kadem diyoruz ya, onu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde uygulayan belki de yegane bir öğretmen. Pantolonunun ütüsüz olduğunu gören dahi yok. Odasında efendim kıyafetlerinde bir toz mümkün değil. Tam bir disiplin abidesi. Başka, bunca yıllık öğretmen olmasına rağmen, idareci olmasına rağmen hiç unutmuyorum. Bir gün odasına girdim ki beni o kadar sevmesine rağmen Kemal vaktim yok dedi. Müfettişler var dedim. Açmış kitabı, ders çalışıyor. otuz yıllık öğretmen müfettişlere mahcup olmamak için halen ders çalışıyor. Böyle de bir azimle. Başka ne özelliği var? Daha senenin ilk haftasında derdi ki çocuklar karneleri alıyorsunuz. Ya hocam daha dört ay var. Ho ho derdi. Zaman birden geçecek. O kadar bizi hazırlardı. Yani zamanımızı kullanmaya yönelik. Başka, sigaraya karşı müthiş dere-, müthiş derecede mücadelesi vardı. Herkese asla sigara içmeyin diye tavsiyede bulunurdu. Başka, muhterem hocam, eşi de kendisi gibi öğretmendi. Şengül hocamız, matematik öğretmeni. Mutlu, huzurlu evlilikleri yıllardır, kaç sene olmuş, altmış sene olmuştur. Devam ediyor. Allah hayırlı uzun ömürler versin her iki senede. Bedri Telci hocamı şu anda şöyle sekiz on dakikalık bir videoda anlatmam, anlatabilmem mümkün değil. Ancak tekrar söylüyorum değerli dostlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin belki de, belki de nazar ber kademi uygulayan bir numaralı hocası, coğrafya, coğrafya hocalar içerisinde belki de birincisi. Nice öğrenciler yetiştirdi. Nice idareciler, nice nice e, makam sahibi öğrenciler yetiştirdi. Ama ben eminim ki kaç okulda görev yaptı ise hiçbir öğrencisi onu sevmemezlik yapmamıştır. Ve bütün öğrencileri, binlerce öğrencileri de Bedri Telci denilince saygıyla, hürmetle kendisini anmıştır, anmaya devam ediyoruz. Kendisi Rizeli ama kader onu Trakya'ya göndermiş. Uzun yıllar hem Kırklareli İmam Hatip Lisesi'nde hem de Lüleburgaz Endüstri Meslek Lisesi'nde görev yaptıktan sonra emekliliğini de orada geçiriyor. Lüleburgaz'da yaşıyor muhterem hocamız. Allahü Teala'dan eşi Şengül hocamızla birlikte kendisine daha nice sağlık, selamet, sıhhat ve afiyet içerisinde muammer ömürler niyaz ediyorum. Saygıyla, hürmetle, muhabbetle ellerinden öpüyorum aziz ve muhterem hocamın. Vesselam.
Son olarak vesselam dedim ama hocamın, hocamın fotoğrafını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Becerebilirsem. Bir saniye. Evet, bir saniyenizi alacağım. Hocamın efendim fotoğrafını da paylaşayım ki kimi konuştuğumu hep birlikte görelim. Evet. En e, soldaki Kırklareli İmam Hatip Lisesi tarihinin gelmiş geçmiş en baba öğrencisi Baba İsmail, beyaz saçlı olan, yanındaki Bedri Telci hocamız ve değerli hocamız eşi Şengül Hanım ve bendeniz hocamızın Lüleburgaz'daki evinde ziyaret ettiğimiz an. Muhterem hocam, saygıyla elinizden öpüyorum. Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Vesselam.